Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber her zamanki gibi Evil Lads'tayız. Ee, hızlıca çok uzatmadan videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, videomuza geçtik. Şu anda görmüş olduğunuz gibi cehennem köpekleri var. Bunları kesiyoruz. Kestik de. Kesebildiğimiz kadarını kesiyoruz. Orada bir ork var. Orada keselim. İsyankar ork. Kesiyoruz arkadaşlar. Kestik. İkisini de öldürdük. Arkadaşlar, ileride biraz canavarlar var. Onları biraz keselim. İnşallah güçsüzlerdir. Bir arkadaşımız da geldi. Arkadaşımızla beraber kasılalım. Evet, isyankar orkların bir bir öldürüyoruz. Taş golemini görüyoruz orada. on bir bin canlı. Boss öldü ya. Ben bunu tek öldüremem abi ya. Kaçıyorum ondan dolayı. Gitti o hemen taş golemi. Yanlış yere ultiyi attım ya. Savaşçı koruması çekti. Bundan bir şey çıkmıyor zaten arkadaşlar. Ümitlenmeyin öyle boş boşuna. Ee, ilerlerde iskelet. Kara iskelet. üç vuruşta dört beş tane attım. Ölmedi yine de. Bunları böyle... Ya yanlış yere ulti atıyoruz. Bunu da çok sinirleniyorum ya. Vallahi ya. Bu hala ölmemiş mi? Sen de ahirette yolluyorum. Yerde de canavarlar var. Arkadaşlar, önceki videomuzda da gösterdik. Her videomuzda gösteriyoruz. Önce etiketimiz görmüş olduğunuz gibi bu. Zorlandığınız görevlerde yardıma ihtiyacınız olur. Kasılmak falan istersiniz. İstek atın. Ben kabul ederim zaten arkadaşlar. Cehennem köpekleri yine. Allah'ın köpekleri. Evet. Ya şu düzenbaz şövalye var ya. Ya Allah bismillah. Düzenbaz şövalye öldü. Ee, şu geride mezarlıkların orada bir dakika. Arkadaşlar, şu arkadaşları takip edelim. Liderin çağrısı diyor. Nereye atmış ki çağrı?
Bir öbür ucuna atmış dünyanın ya. Neyse. Devil ismi arkadaşlar. Şuradaki değişik yaratığı da keselim. Bunları e, günahkar sürüngenleri de hiç sevmiyorum ya. İtem vermiyor mesela. İtem vermiyor. Öldürseniz yine de item vermez yani bu. Taş golemi en azından biraz veriyor. Taş golemini görüyoruz. Taş golemi. Biraz da or düzenbaz şövalyelerden almamız var. Basayım. Ya arkadaşım gitti ya arkadaşlar o taraf. Bunları ben tek başıma duramayacağım için yukarı gidiyorum. Bırakıyorlar zaten, bir süre sonra bıraktılar bile. Evet, şunları keselim. Sert deri. Evet. Hiçbir item vermiyor. Ama yani rank falan kasacaksanız bunları kesinlikle öldürün yani. Mesela örneğin ben şu an otuz dört seviyeyim. Bunlardan böyle bunlardan böyle yüz yüz beş tane falan öldürdüğünüz zaman otuz beş level falan oluyorsunuz. Yani baya baya şey oluyor. Spento sana istek gönderdi. Bu çocuk da değil. Kim olduğunu ben de bilmiyorum. Kim bana istek attığını ben de bilmiyorum. Da iki kişi geldi. Rowan daha Moran'mış. Arkadaşlar bu arada bu oyun e, Metin ikinin bir değişiği. Yani Metin ikiye be, e, esinlenerek yapılmış bir oyun. Bildiğiniz üzere. Düzenbaz şövalyeler. Yani ama on bin canımız oldu lan az önce. Nedense. Bunun canları niye gitmiyorlar? Zor. Düzenbaz şövalye ayreti alıyoruz. Şu ork tüccarlardan baya baya şeyler çıkıyor. Onlar da nadir. İşte. Taş golemini öleceğim ya. Ben taş goleminden çekiliyorum abi. Bana ısrarla zaten bana geliyor. İlla ki yani beni öldürecek yani. Ben takip almış şu anda bana takmış yani. Görüyor musunuz? Aa, aa. Ya abi öleceğim öleceğim. Öldüm de.
Evet. Cehennem köpeklerini en azından öldürelim. Bunlar, bunlar item falan atmaz ama rank falan kasacaksanız ondan böyle yedi yüz sekiz yüz tane öldürseniz bence, tahmin ediyorum tabii ki cehennem köpeğinden bir seviye falan atlarsınız yani. Mezar şövalyeleri. Şu cehennem köpeklerini hallettik. Mezar şövalyeleri kaldı. Ay, hiç sevmiyorum zaten abi ya. Lan öldüm öldüm. Tövbe tövbe öldüm zaten. Ya Rabbim ya. İtemlerimi de bu arada size göstereyim. Her video gösteriyorum zaten itemlerimi. Biliyorsunuz benim itemlerimi zaten öyle. Güzel item yok. Yani güzel item dediğimizde yani en azından şey item yok. Yaygın item falan yok. Full nadir ya veya desans. Efsanevi çıkartamadık henüz bu, bu map'te. Tabii ki de çıkartan da var ama yani. Bazıları gitmiş. Lider çağrı çekmiş. Evet. İsyankar ork şampiyonu. Ork şampiyonu. Kesiyoruz. Az da kaldı. Kestik de galiba. Oğlum inşallah güzel şeyler atar ya. Öl öl. Ya! Abicim ama ben orayı... Bir dakika, nereydi o map? Nereydi nereydi? Şunu şey yapayım şunu. O isyankar orku öldürmemiz lazım. Şampiyondu bir de o. Aa, biri öldürmüş galiba. Önümüzdeki arkadaşımız öldürmüş sanırım. Takip ediyorum. Burada of boss var boss. Son boss galiba. Ork iblis. Yok artık. altmış yedi bin canlı. İlerle ilerle. Kesebilecek miyiz ya onu? Jüle kesersin her türlü. Aga. At at. Ben öldüm aga. Oha! Üç vuruşta öldürdü beni ya. Görüyor musunuz arkadaşlar? Çağrı atsa da Ork iblis öldürdü. Spentuat. Zaten bu da ork, o cehennem köpeğinin şampiyonu. Bu cehennem köpekler de çok tehlikeli ya. Zehirliyorlar çünkü. Abo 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 abo. Ananı şunu al başımdan. Tövbe, cehennem köpeği şampiyonunu öldük.
Uzakta da doğduk zaten. Ay itemim var da var orada. Bakalım itemine. Savaş baltasını yaygın normal. Güzel bir ara atsaydın ya. Hadi şunu al. Ork iblis nerede? Arkadaşlar bu arada ork iblisi öldürmek zor baya baya. Ork iblisi yani öyle seviyede olacaksın ki ya ki zaten ork iblisi tek başınıza öldürmek imkansız bir şey. Sonda da galiba son boss olarak onu görev verecekler zaten. Üç kişi acaba kesebilir miyiz? O iblisi. Boss'u. Belki keseriz ya. Üç kişi. Büyücü mü? Büyücü varsa bize full keseriz abi. Keseriz keseriz. İnşallah tabii keseriz. Kesersek de güzel olur. İki tane büyücüymüş. Onun savaşçı sanıyorum. Abi inşallah ölmeyiz. Görüyorsunuz ork iblisi. altmış sekiz bin canı var. Hiç de acımaz zaten bu. Görmüyor musunuz arkadaşlar? Acır mı bu? Size bu acımaz. Kes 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 kes. At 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 at. Abo, ork iblis çok tehlikeli. Of bana geliyor, bana geliyor, bana geliyor. Lan tekte vurdu beni ya. Abicim ben oraya gitmem lazım. Ork iblisini çünkü öldürmem lazım. Nerede ork iblis? Şöyle gideceğiz sanırım. Aynen aynen. Böyle devam etsek ork iblisine yetişiyoruz. Onu öldürdüler mi onlar ya? Bir dakika. Ha, çağrı attılar zaten. Tamam. Ork iblis. Görüyoruz. Hayırdır lan? Aga dört kişi burada canla başla çalışıyoruz. Bu elemanı öldürmek için de ölüyoruz. Biz kendimiz ölüyoruz. Tövbe yarabbi ya Resulallah. Neyse en azından çağrı atmıştı biri. otuz sekiz bin de canı kaldı. Her türlü öldürürüz abi. Çocuk gitmiş tek başına otuz dört bin canı kalmış. Menzilin içerisine keşke girmeseydim. Canı şu an çok azalıyor. Abi ölebilirim şu anda lan. Şunu öldürürsek bize bir güzel item verecek var ya. Destansı ver bize, destansı. Siktir. Kimse kalmadı. Son darbede vurdu bizi. Ork iblis arkadaşlar.
Uf, aga ya. Ben bu ork iblisini öldürmeden bir yere hiçbir yere gitmem. Öldürmem lazım çünkü. Ama burada dört tane adam ork iblisini öldürmek için çalışıyor yani, vuruyor, vuruyoruz. Ama ölmüyor. Kaç defa bizi ork iblisi öldürdü. Bir çağrı atsaydınız bari ya oraya. Hadi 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 hadi. Bu sefer öldüreceğiz ork iblisini. Nerede lan bu ork iblis? Buradaymış. Gel gel. otuz bir bir canı var. Canı da yükseliyor zaten. Aga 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 tamam öldük öldük. <clears throat> Ama eğer öldürürsek var ya. Öldürürüz arkadaşlar her türlü ya. Dört tane adam burada çalışıyoruz öldürmek için. Nasıl öldüremeyelim? Ne çağrı attılar şükür. Ya siz de bir ya yürüyün gidin, başımıza bela oldunuz ya. Hadi ölün. Lan hadi hadi öl öl. Ork iblisini öldürmem lazım. Ha tamam geldik oraya. Aga yirmi beş bin canı kalmış, az kalmış. Öldürüyoruz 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 öldürüyoruz. Kendimiz ölüyoruz ama. Yani altı yedi tane büyücü karakteri gelse, full efsaneviyle fullenmiş olsa ancak anca belki öldürülebilir rahat bir şekilde. Arkadaşlar o ama yani Ork iblisi de öyle kötü karakter değil yani Ork iblis. Biliyorsunuz. Çok güçlü karakter. Çağrı atmışlar zaten ya. İnşallah az kalmıştır canı. Öldü mü? Ölmemiş. yirmi bin canı kalmış da. Ben ölüyorum. Lan önüne geleni vuruyor bu zaten ya. Hadi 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 hadi. Siz de bunu kesin. Şimdi ben de geliyorum zaten de. Çağrı atmadılar. Çağrı atın, çağrı çağrı. Ama çağrı atmazlarsa yürüyelim. İlerliyoruz. Abi biz ork iblisini sizce öldürebilir miyiz? Abi şimdi mi atmak, çağrı atmak aklına geldi şimdi ya. Ölüyorum zaten ben. Aga yirmi bir bin canı var hala. Öldürebilir miyiz? Pek emin değilim. Ya hadi siz de uzaktan uzaktan bakmayın ya. İndirin şunu.
Hı. Çok pis canı gidiyor arkadaşlar. on altı bin canı kaldı. Biraz daha çalışırsak öldür. Ölür. Yüzde yüz ölür abi. Çalışırsak biraz daha boss'u öldürebiliriz. Ama o da bizi öldürür tabii ki de yani. Tabii ki de bir lider çağrı atabilirse çağrı çağrı at. Ha, çağrısı var. Çağrısı var. Ancak çağrıya geliyorum. on iki bin canı kaldı. Haydi. Haydi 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 haydi. Haydi öldürün, haydi öldürün şunu. Ork iblis. yedi bin canı kaldı ya. Abi biz bunu öldürürüz. Öldürürüz, öldürürüz. Lan vur vur. Uzaktan kaçmayın öyle ya. Orada beş bin canı kalmış ya. Arkadaşlar inşallah ben gelmeden öldürmezler. Ben de itemimi alırım, öyle gideriz. Oyuncu Vareni. Ork ya abi ölmüş ya. Dulun ağıtı. İnşallah benim itemimi almamışlardır. Almışlarsa oyuncu Spita Ork iblis öldürdükten sonra güneş ışığı buldu. Benim itemimi lütfen almayın ya. Abi almışlar ya. Şeytanlar. Çağrı atsınlar. Da neyse atmayın ya. Çağrınızı ben size ya. Ne güzel öldürecektik şunu da ya. Ya ne oluyor arkadaşlar? Abi internetim gidecek şimdi. Kasıyor arkadaşlar. Çok pis kasıyor. Bu telefonla ork iblisini falan öldürdük az önce. Ama az önce ben olmasaydım kesin öldüremezlerdi zaten abi ya. Hadi hadi gel gel giriyoruz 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 giriyoruz. Hadi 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 hadi. Hı. Geldi bu da. Hadi hadi üç kişiyiz. Gelin dalak ya. Ha, tamam. Biz kasak gelin ki dalak. Abi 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 öldür öldür öldür.
Abi abi abi. Ork iblisi. Canım abi çok pis gitti. Tek kişiyi belki de öldürürüz arkadaşlar. Deneyelim. Denemekten ne olacak ya? Belki öldürürüz arkadaşlar, öldürürsek. İtem de düşer. İki tane efsanevi de düşer. Ha ben öldürürüm bence ya. Bilmiyoruz da. Kesersek her zaman iyidir. Şey durmasaydı oyuncu. Mezar şövalyesi şampiyonu. Kesebilir miyiz ki bunu? Abi boş verin ya. Bunları kesmekle ben hiç uğraşmıyorum. Ya bence keserim ya şampiyonu. Şampiyon sonuçta arkadaşlar, biliyorsunuz siz şampiyonu. En sona kadar gidelim. Tamam. Peşimizi bıraktılar. Kılıcımız falan şey olmuş. Şampiyon da ölmüyor abi ya. Ama var ya ben orada itemlerini aldılar. Şampiyonda. Bu niye burada duruyor ya? Hareket etsene. Çıkmış galiba. Ya internet falan kopmuştur. İblis. Keseceğiz.